Vatandaşlarımızla sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Öncelikle Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde başlatılan Büyükşehir Belediye'mizin bu kentsel dönüşüm projesi çerçevesinde bu kentsel Fikir, Fikirtepe'de yirmi üç dönümlük bir arazi üzerinde yüz on, yüz on tane bina yıkılarak yerine bin yüz tane yeni konut daire yapılacaktır. Sizler bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da başlattığınız dönüşüm, iki bin iki yılından sonra Türkiye genelinde başlattığınız dönüşüm ve değişim projesi hız kesmeden devam ediyor. Dolayısıyla vatandaşlarımızın da bu değişimde katkı sağlamaları inşallah Türkiye'nin daha güzel günlere ulaşmasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Burada bu dönüşüme katkı sağlayan vatandaşlarımızı ben tebrik ediyorum. İnşallah yeni e, ufuklarda, yeni dönüşümlerde burası bir örnek olacak ve dönüşümü hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Tekrar burada bulunan arkadaşlarımız adına ve kendi adıma sizlere saygılar sunuyorum.
Evet.
Hayırlı olmasını diliyorum efendim.
Zeytinburnu Sümer Mahallesi'nden sizlere selamlar, sevgiler. Evet, Fikirtepe'de, Kadıköy'deki yıkımlar inşallah birer hayırlı yıkımdır. Ve yeni yapılacak konutlarda yer alacak olan vatandaşlarımıza da bizler sağlıklı, uzun ömürler, mutluluklar diliyoruz. Evet, ya Allah, Bismillah. Şimdi Esenler'e geçiyoruz. Evet, Esenler'de İstanbul Milletvekilimiz Osman Aşkın Bak var. Evet, kaymakamımız var, belediye başkanımız Tevfik Göksu var, Göksu var ve ilçe başkanımızı görüyorum. Şimdi orada da hem yıkım hem de anahtar teslimi töreni var. Şöyle bir zoomlayalım, bir dolaşalım. Şöyle bir zoomlayalım, bir dolaşalım. Evet, şu anda yıkımdayız. Hayırlı bir yıkım.
Evet, burada da iki yüz seksen sekiz adet konut. Gördüğünüz gibi bu yıkımda yine halkımızla birlikte el ele, omuz omuza yapılıyor. Halkımıza rağmen değil, işte konutların ne halde olduğunu görüyorsunuz. İnşallah bütün bunlar yıkıldıktan sonra sosyal donatı alanlarıyla, çevre düzenlemesiyle ve sağlam depreme dayanıklı binalar inşa edilmek suretiyle buralarda vatandaşlarımız oturmaya devam edecekler inşallah. Evet, iki yüz seksen iki konutunda teslimi var. Tekrar Osman Beylere dönüyoruz. Evet Osman Bey, buyurun, mikrofon sizde.
Sayın Başbakanım, Esenler Turgut Reis Mahallesi'nden Esenler halkının selamlarını iletiyorum. yirmi dönümlük arazi üzerinde İstanbul Büyükşehir Belediye'mizce yapılan kentsel dönüşüm sonucunda yapılan konutların iki yüz seksen sekiz adet konutun teslimi yapılıyor ve bir yandan da beş Ekim iki bin on ikide Esenler'de başlattığınız kentsel dönüşüm çalışması devam ediyor. Binaların yıkımları sürdürülüyor. Buradaki proje bir yıl gibi kısa sürede tamamlandı ve hak sahiplerine teslim ediliyor. Esenler hazır, İstanbul hazır, kentsel dönüşüm tüm ülkemize hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ve şu anda tabii orada aynı zamanda da konut teslimi yapılacak. Arkadaşlarımız da konut teslimlerini, anahtarları sahiplerine verecekler. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi dönüyoruz buraya. Evet.
Değerli konuklar, tören çadırının hemen arkasında bulunan binayı
Şimdi, şimdi şu arka tarafta hemen bir dakika, bir dakika, bir dakika şimdi bak işimiz var ama şu arka taraftaki yıkımı bir izleyelim. Bir dakika. Evet, şimdi arka tarafta çadırın hemen arkasındaki binanın yıkımı yapılıyor. Evet. Operatör. Hazır mıyız? Ekrana bakalım, görüyorsunuz. Şu anda makas kesmeye başladı. Bunlar zaten depreme dayanıklı değil ha. Görüyorsunuz bak. Şimdi bir iki yerden kestiği anda hemen çöktüğünü göreceksiniz.
Oradan şimdi bir kolona vursun. Ondan sonra zaten bir dakika dur ya biraz şey. Evet, arkamızda da bu yıkım şu anda devam ediyor. O binada inecek ve böylece bu güzel binalar Zeytinburnumuzu süslerken içinde yaşayanlara da mutluluk kaynağı olacak. Evet, şimdi gelelim buraya.
Sayın Başbakanımız, değerli konuklar, deprem odaklı kentsel dönüşüm projesi kapsamında Esenler Turgut Reis Mahallesi ve Zeytinburnu Sümer Mahallesi'nde yapılan konutların anahtar teslim törenine geçiyoruz. İlk olarak Kiptaş tarafından yapımı tamamlanan Zeytinburnu Sümer Mahallesi'ndeki konutların anahtarlarını teslim ediyoruz. seksen dört blok dokuzuncu kat kırk nolu dairenin sahibi Tarkan Özsoy'u anahtarını almak üzere sahneye davet ediyoruz.
Hangisi onun? Rastgele mi bu? Ne demek hepsi aynı? Öyle mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Sen gel bu tarafa. Şimdi kordeleyi biraz sonra şey yapacağız. Sen de burada ol, sen de burada ol. Kaç çocuk var?
Üç tane başbakan.
He, aferin. Devam ediyoruz değil mi?
İnşallah.
Üç çocuk var ama devam edeceğiz inşallah diyor. Hayırlı olsun. Evi gördün mü?
Gördüm başbakanım.
Beğendin mi?
Çok şükür. Gayet güzel. Bir şikayetimiz yok. seksen dört blok yirmi birinci kat beş nolu dairenin sahibi Deniz Biber.
Evet. Hayırlı olsun.
Yıkılan bina benim binaydı.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah. Evet. Az önce gördüğümüz yıkılan bina hanımefendinin binası. Bir sıkıntı var mı?
Şimdi rahmetli babam zamanında demişti ki burası çok değerlenecek ve her zaman da istediği oldu. Ama bunu yirmi sene önce söyledi ve ben tam onu hayal edemedim. Şu an keşke burada olsaydı, çok gururlanırdı, çok mutlu olurdu. Çok teşekkürler.
Şimdi babaya hep beraber bir Fatiha okuyalım. O da bu mutluluğu yaşamış olsun.
Allah rahmet etsin. Hayırlı olsun inşallah.
seksen dört blok dördüncü kat
Ve mutluluk içinde yaşayın. Mutluluk içinde yaşayın inşallah. Hadi bakalım.
on yedi nolu dairenin sahibi Mustafa Özdemir.
Evet, hayırlı olsun. Nasıl, gördünüz mü binayı? Nasıl, beğendiniz mi?
Geldim, sağlıklı bir güzel bir, bir daire. İnşallah mutlu bir yaşantımız olur. Teşekkür ederim Sayın Başbakan.
Sağ olun. Evet, sırada.
Gördün mü binayı? Gördüm. Binayı gördüm. Biraz küçük ama idare edeceğiz.
Eyvah! Kaç metrekare?
seksen beş.
Bina herhalde. He.
İdare ediyoruz, sorun yok yani.
Onu da söyle.
İdare ediyoruz, bir sorun yok yani. Bir çocuk var, bir tane bekliyoruz.
Ha, biraz da bir çocuk olmasından kaynaklandı bu. Şimdi ikinciyi bekliyormuş ama yeterli değil tabii. seksen beş metrekare ikiye de üçe de yeter. Ben çünkü seksen beş metrekarede dört çocuk büyüttüm.
C bir blok birinci kat on nolu dairenin sahipleri Sema Bahattin Azar.
Sema Bahattin Azak. Ha, aldın, tamam, almış. Diğerine geçelim.
B dört blok sekizinci kat otuz üç nolu dairenin sahibi Necati Kalyon.
Yok. Rizeli misin sen? Trabzon of. Elhamdülillah. <laughs> Nasıl, gördün mü binayı?
Başka, başkanım. Gördüm. Yalnız taşınmada sorun var başbakanım.
Hayırdır?
Taş, taşınma şimdi anahtar alıyoruz da taşınabilecek miyiz, bekleyecek miyiz?
Ha, bugünkü tören sebebiyle beklenmiş. Ne zaman taşınmaya başlayacaklar? Bu haftadan itibaren başlıyoruz diyorlar. Tamam. Hadi hayırlı olsun bakalım. Sağ ol, var ol.